Efendim başka bir istediğiniz var mıydı? Banyoyu temizle. Tabii efendim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk. Merhaba kanka. Merhaba canım. Ya tacın çok güzel ya. Keşke ben de prenses olsaydım. Ay evet de. <clears throat> Neyse boş ver. Bize kahve yapar mısın? Boş boş duruyorsun öyle. Ah tabii. <laughs> Tabii efendim. Yani yaparım. Buyurun. Sağ ol. Başka bir isteğiniz var mıydı efendim? Mutfaktan ve salona çık. Tabii efendim. <clears throat> Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyiyim. Durmadan röportaj yapıyorum. Tabii biraz yoruldum. Ama yani eğlenceli ya. Prenses olmak da güzel. Ay tabii tabii çok heyecan verici ya. Keşke ben de prenses olsaydım. <laughs> Ben bir şey alayım mı? Senin şu gökkuşağlı içeceğinden. Hayır şey, hizmetçi mi veririm? Hizmetçi! Gel hemen buraya. Ne oldu efendim? Bunlar da ne? Kan mı yoksa bunlar? Hayır hayır, tabii ki de kan değil. Onlar özel içecekler efendim. Onlar şey içeceği ya. Elma suyu. Evet, elma suyu. He, öyle desenize. Niye bu kadar çok et var ya? Sen vejetaryen falan değil miydin ya? Tabii öyleyim ya. <laughs> Benim için değil ki onlar. Ben onları misafirlere veriyorum. He. Hı hı. Neyse ben şuradan birazcık şu içecekten alayım. Ay renk değiştiriyor, çok güzel ya. Boş ver, hadi gel artık. <clears throat> Sen de şurada dur. Şurada otur.
Yani şey... <laughs> Sana ne oldu ya? Sanki böyle bu bir şeyler sordun diye böyle bir stres oldun sanki böyle. Ay yok ya, ne <laughs> alakası var? <laughs> Şey sadece yani <laughs> ne bileyim. Yoksa ne? <laughs> Yani <laughs> ne oldu söylesene. Hadi beraber parka gidelim. Parkta ne yapacağız? Tabii. <laughs> Hadi gidelim, hadi gidelim. Bir hava değişimi olur. Böyle orman, böyle ağaçlar, böyle. <laughs> Tamam, hadi gidelim. <laughs> Yani sonuçta ya gidelim. Hadi dondurma alalım. Ah, merhabalar. Siz şey değil misiniz prenses? Evet. Ah, sizinle tanışmak çok büyük bir şey. Çok mutluyum şu an. Yani konuşamayacağım. Buyurun. <laughs> Sağ olun. Bugün dondurmalar size benim hediyem olsun. Ha, çok sağ olun. Neli isterdiniz? Ben çilekli istiyorum. 2 top olsun. Tabii tabii. Şöyle ben size koyayım. Üstüne süsleme olarak ne istersiniz? İyi günler. Sağ olun size de. Yok, bedava diyor 3 top almak ne ama ya. <laughs> Ne yapayım, ilk kez bedava alıyorum ya. Ay neyse. Gerçekten tadı harika. Evet. Hadi gel mantar ve yaban mersini toplayalım. Sen böyle şeyleri yapmayı sever miydin ya? <laughs> Yani sayılır. <clears throat> Hadi biraz yürüyüşe çıkalım ha? Tamam.
Ay aslında hiç böyle yerlere gelmem yani. Burası bence pek de prenseslere göre bir yer değil. Ama neyse. Hadi bu kerelik, bir kerelik geldik. Hadi biraz daha yürüyelim. Ay akşam oldu ya, artık ben gideyim. Evet tamam, o topladığımız mantarlar falan sende kalsın, ben istemiyorum. Ben de birkaç dakika sonra giderim. Sen git ya, sen git. Ay tamam, ben şuradan geri döneceğim. Olamaz, işte başlıyoruz. Bugün çok fazla gezdim ve yoruldum. Artık vampire dönüşmek zorlaştı. İşte tamam. Artık eve gitmeliyim. Kimse beni görmeden buradan gitmeliyim. Hey prenses, bekleyin. Prenses? Evet, artık bunu gördünüz. Ama yapacak bir şey yok. Buradan gidin ve o kamerayı bırakın. Hey dostum, sanırım kaçmalıyız. Olamaz. Yardım edin. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi prenses artık bir vampir. Size buradan gidin dedim. Aa, merhaba prenses, siz neredeydiniz ya? Of, dün akşam yine vampire dönüştüm ve sonra benimle röportaj yapmak isteyen spikerler beni gördüler. Vampirken. Olamaz. Bir saniye. Yani onlar bunu haberde yayınladılar. Evet ve bütün dünya artık sizin bir vampir olduğunuzu biliyor. Biz zaten sabah haberlerde görmüştük. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Hayır.
Hey, sana bir şey sormaya geldim. Ve bunları da al. Vampir oldun, doğru mu? Bak. Hayır, doğru değil mi? Çünkü sen ormanda kalacağım dedin. Ve sonra vampire dönüştün değil mi? Bu nasıl olabilir? Tamam, doğru bildim, bir vampirim. Peki ya şimdi ne yapacaksın? Olamaz, yardım edin. Vampir prenses istemiyoruz. Evet. Hadi artık onun işini bitirelim. Hey, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ben sizin kraliçenizim. Prensesinizim. Bunu yapamazsınız. Artık yaptık bile. Olamaz. Evet. Artık her şey tamamlandı. Zafer. Yay! Yahoo! Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.